Tamam, mutlaka. Tamam, zaten kaç kez Tamam.
Tamam, böyle kal. Şöyle ki arkadaşlar.
They destroyed the statues as long as they could reach.
Bunu ben de yaparım. Mitoloji yazını çıkacak. Bu çok
Mesela şey, Ozan Başarı salak gibi ya. İkisi de aynı şey. İzmir'in bilinen sekiz bin beş yüz yıllık tarihini burada çok fazla eserle birlikte izleyebilirler gelen ziyaretçilerimiz. Aynı zamanda da yine etnografik eserlerle birlikte de yakın zamana kadar olan eserleri müzemizde izleyebilirler. Burada İzmir ve çevresinden gelen, kazılardan gelen eserler de sergileniyor. Aynı zamanda da bizim müzemizde konsept itibariyle farklı farklı salonlarda yine farklı bir anlatım sistemi e, izlenebiliyor. Aslında bir e, fabrika binasını modern bir müze haline getirdi Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve bu bağlamda da salonlarımız modern müzecilik anlamıyla e, izleyicilerle buluşuyor, ziyaretçilerle buluşuyor. E, örneğin içinde bulunduğumuz salon Bilgi ve Mitler Salonu, e, Denizden Gelen Güç Salonumuz var, Ölümün Sembolleri e, salonumuz var ve farklı farklı isimlerde, farklı farklı konseptlerde e, farklı anlatımların olduğu salonlarda eserlerimiz ziyaretçilerle buluşuyorlar.
Orada bir sorun yok yani. Yani röportajın tamamında yok.
Bilgi ve Mitler Salonu'ndayız. Ee, arkamızda Homeros heykeli var. Homeros heykelimiz e, bin dokuz yüz elli yılında Ahmetbeyli'de, Klaros'ta e, Lut Robert isimli e, bir e, araştırmacı tarafından e, bulundu ve e, Efes Müze-, e, İzmir Müzesi'ne getirildi e, ve sadece gövde kısmı bulunmuştu. E, baş kısmı yoktu. Ancak e, bu tarihten otuz yıl sonra e, baş kısmı da bulundu ve Efes Müzesi'ne götürüldü.
E, fakat e, başı ve gövdesi iki bin dört yılında bir araya getirilerek İzmir Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmeye başladı. E, Homeros bildiğiniz üzere İzmirli olduğuna, Simirnalı olduğuna inanılan bir antik dünya ozan ve yazarı, İlyada ve Odysseia destanlarını yazdığını düşünüyoruz, biliyoruz. E, ve e, arkamızda duran heykelde Helenistik döneme tarihli, oldukça unik, e, oldukça özel bir eser. Çok yoğun bir ziyaretçi sayımız var. Ee, yaklaşık bir buçuk seneyi geçti zaten açılışımızın tarihi. Baktığımızda e, bugüne kadar, yani ilk dört aylık e, ziyaretçi sayımız yerli sayıda elli bine yaklaştı. Yabancı sayısı da bin beş yüze yakın ziyaretçi sayımız var. Özellikle İtalyanlar, Almanlar e, ülkemizi ve İzmir'deki Kültür Sanat Fabrikamızı yoğunlukla ziyaret ediyorlar. Biz her ülkeden e, ziyaretçimizi müzemizde ağırlamaktan son derece mutluyuz. O tanrısallığını vermek adına daha farklı ve daha büyük boyutlarda yapıyorlar heykelleri. Evet.
Şu şey yani.
Heykel gibi çocuk. Yunan heykeli gibi çocuk. Aynen bu Roma dönemine tarihli. Şimdi şöyle, klasik dil vardır diplomaside. Yani doğu orta yolu bulan, hani böyle doğru yolu gösteren, yönlendiren.
Hmm.
E, onlar aslında onların hizmetkarları. O aradaki sınıf farkını ver.
Hmm. Hocam bu nereden çıktı biliyor musunuz?
Bu Efes, hamamdan.
Öyle mi?
Hı hı.